Herhalde İhlas Suresini kastediyor burada. İlla kabrin başında mı okumak gerekiyor?
Yok, uzaktan da ulaşır.
Okuyup da
Kabrin başında okunursa e, meyyitin ruhu arş-ı alada da olsa kabriyle alakalıdır. Gelip selam verdiği zaman mutlaka dünyada tanıdığı birine, hadis sahihte geçer. E, bir Müslüman tanıdığının mezarına gider de selam verirse mutlaka o meyyit, ölü, yani ruh itibariyle diri olduğu için selamını alır diyor. Ve ondan ünsiyet kurar, yani mezara geldiğinden memnun olur. Dolayısıyla yani mezara gitmekte bu gibi ölüyle, ölünün ruhuna da bir ünsiyet gelir ve işitir, selamı da işitir, hepsini işitir.
dolayısıyla kabir ziyareti ibret almak içindir muhakkak ama
Önemlidir. İbret almak için, sade ibret almak için değil, işte onu diyenler, ibret almak için diyenler işte Selefi Vehhabi görüşüdür. Hem ibret var, hem de ölüye menfaat var. Onlar ölüye menfaatı inkar ederler. Halbuki ölü faydalanır. Dirilerin duasından ölülere dağlar emsali rahmetler dahil olur. Hadis-i şerifte vardır. Yani dua, sadaka, hayır, hasene bütün sevabı ruha ulaşır ve kabre, e, kabrinde ona enis ve yoldaş olur. Ehl-i sünnete göre
bir kurban sorusu var. Ee,